Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin 42.000'de direnecek mi yoksa aşağı yönlü mü olacak? Bugün hem bunu konuşacağız ve sonrasında daha önce sizlere anlatmış olduğum Chiliz'i konuşmak istiyorum. Chiliz nereye kadar yükselecek ve Chiliz'den sonra hangi coin yükselecek? Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, tekrardan merhaba. Öncelikle yayınımız bir gün gecikti. Bunun için hepinizden özür diliyorum. Malumunuz geçen hafta gripten dolayı biraz rahatsızdım. Haliyle de pazar günkü videomuz bugüne kaldı. Öncelikle Bitcoin'den konuşalım sevgili dostlar. Bitcoin'le birlikte piyasadan. ETF onaylandıktan beri, yani 15 gündür piyasamız düşüşte. Bunların hepsi bilinçli hazırlanmış düşüşler. Buna aslında bu hafta yaşanan çok güzel bir örnek var. Bitcoin 39 binlere, 38.900'lere düştüğünde tabii ki herkes bir korku aldı ve birçok kişi de satıp çıktı. Ama tabii geçenki yayınımızda şunu söylemiştim. Bakın bunlar bir tiyatro. Düşebilir ama eninde sonunda yükselecek ve 10 gün boyunca düşen Bitcoin, 48 binden 38'e gelen Bitcoin bir günde 42 bine geldi. Burada öncelikle şunu görmeniz gerek. Bir hafta 10 gün boyunca düşüyor, bir günde çıkıyor. Peki 10 günde ne olur? 10 günlük bir yükselişte ne olur? İşte asıl soru bu sevgili dostlarım. Burada şöyle bir detay var. Daha önce de bunu yine bahsetmiştim. ETF'lere yer açmak, ETF alımlarına yer açmak için bilinçli manipülasyonlarla piyasa biraz geri çekildi. Ama Şubat ayına giriyoruz sevgili dostlar. Ve şu an Bitcoin 42 binde, en yüksek iğnesi, yakın zamandaki en yüksek iğnesi 48.000, 48.900'lerde sevgili dostlar. Ve biz Şubat ayında 49.000'i kırıp 52.000'leri konuşacağız. Bitcoin'in 52.000'e gelmesi demek katıl bölümünde ve burada sizlerle paylaştığımız coinlerin zarardan çıkıp kâra gelmesi demek sevgili dostlar. Hani şu an sizi çok iyi anlıyorum. Elinizdeki coinler %10, %20 içeride olabilirsiniz. Bu biraz moralinizi bozuyor olabilir. Evet, bu zor da bir durumdur. Ama bu işi profesyonelleştiren, Birçok kişi için %10, %20 içeri girmek bu işin doğalında olduğundan dolayı gayet normaldir. Önce %20 içeri girersiniz, sonra %50 yukarı kar satışı yaparsınız. Ben bu 12 yıllık kripto maceramda bunu yüzlerce kez yaşadım. Ve bugüne kadar açtığım, kapattığım pozisyonların toplam sayısı 10.000 ise 10.000'in üstünden fazla ve 10.000'de en az 6.000 pozisyonda biz bu senaryoyu yaşarız sevgili dostlar. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Yani bugünkü 1000 dolarınız 800 dolara düşmüş olabilir. Ya da 3000 dolarınız 2500 dolara düşmüş olabilir. Bu normal. Ve şu var, böyle günlerde bakın şu çok yaşanır. Ya keşke buradan almasaydım da biraz daha aşağıdan alsaydım. Siz biraz daha aşağıdan aldığınızda daha çok düşer piyasa. Yani demek istediğim konu şu. Bu piyasada hiçbir zaman dibin dibini bulamazsınız. Siz bir coin'i birden alırsınız, 9'a düşer. 9'dan alırsınız, 8'e düşer. Ama şunu yapabilirsiniz ki özellikle benim katıl bölümünde bir sistemim vardır. 5 hafta. Yani bugün bu coin'i alırken tüm sermayenizle almak yok. Önce bunu alın bir kısmıyla, sonra %20'siyle bunu alın, sonra sermayenizin %20'si, sonra bunu, sonraki hafta bunu, sonraki. Ve 5 haftaya gelindiğinde ortalama bu 5 hafta bazen 6 hafta olabiliyor. Kar satışı yaparsınız. Bugün bunu sattığınızda ilk aldığınız coin'i ya da ikinci aldığınız coin'i ve önümüzdeki haftaya nakitiniz oluşur. Siz önümüzdeki hafta yeni bir coin alana kadar emin olun ki bir coin daha satmış olursunuz. Buna ben piyasada kendim 5 hafta kuralı derim sevgili dostlar. Bunu özellikle söyledim. Ve de 49.000'i kırmak, 52.000'e gelmek bize 69.000 direncine biraz daha yaklaştıracak. Bitcoin'de 69.000 direnci en yüksek rakam. 69.000'i kırmak yeni bir rekor demek. Yeni bir rekor demek piyasaya, global piyasada milyonlarca insanın koşarak Bitcoin ve altcoin alması demek sevgili dostlar. Bu da piyasayı patlatmak. Hani şu an beni izleyen 10 kişiden en az 8'i boğa yaşamamıştır. Yani 6 aydır, 1 yıldır piyasadadır. Ama 1,5 yıl önceki boğa sezonunda biz şunları yaşardık sevgili dostlar. Bir coin aldığımızda bir hafta sonrasına 2 kat, 4 kat, 5 kat yukarı satış yaptığımızı biliyorum. Bakın bu ne demek? Bugünkü 10 bin liranız bir hafta sonra 50 bin lira. Bir hafta sonra 80 bin lira. Bir hafta sonra 120 bin lira.
Tabi buradaki mantık ne? Boğada yaşanacak bir durum. Ve bu boğa işte Şubat'ta başlayıp Mayıs'a kadar Bitcoin 69 bin iğnesini kırması, sonrasında da oluşacak muhteşem bir boğa sezonu. Ve bu boğa sezonu 1,5 yıl sürecek. 1,5 yılın sonunda da Bitcoin'i işte 200 bin dolar üstü ya da 150 bin dolar üstü rakamlardan konuşacağız. Bunu özellikle belirtmek istedim. Çünkü şu an birçok kişi %10, %20 içeride morali bozulabiliyor. Ama mantık bu sevgili dostlar. Bozulmasın. Bugün %20 eksideyim diye moraliniz bozulur. Ama yarın %70, %80 kâra sattığınızda çok mutlu olursunuz. İşte önemli olan ne burada? Doğru coin. Yine bir örnekten bahsedeyim. Katılda X2 bölümümüz var. Burada paylaştığımız bir coin var. Biz 16 dolarlarda paylaştık ve şu an 20 doları geçti. Yukarı yönlü zorluyor. Hedefimiz 30 dolar. 16-30 dolar arasında da bakıldığında 14 dolarlık bir kar var. Yani %90'lık bir kardan bahsediyoruz burada. Ve bu hedefimize emin adımlarla gidiyoruz. Çünkü neyi biliyor musunuz sevgili dostlar? Paylaştığımız coin doğru bir coin'di. Yeni borsa listelemeleri gelme ihtimali çok yüksekti paylaştığımızda ve şu an o ihtimaller gerçekleşiyor. Elinizdeki coin doğruysa ki biz 18 dolardan da aldık. 16 dolara düştü. 16'da alan dostlarımız da var, alamayan. Ama 16 dolarda alan da karlı, 18 dolarda alan da karlı bakıldığında. Bunu şu örnekten dolayı verdim. Doğru coin sevgili dostlar. Bu işin sırrı bir psikoloji, sabır, iki doğru coin. Sonrasında sevgili dostlarım Chiliz. Bir ay, 1,5 ay önce Chiliz ve Ripple'la ilgili bir video yaptım. Ve o zamanlar Chiliz 70-80 sent aralığındaydı. Ve bakın şu an 10 sentte 10 sent direncini kırıp üstüne atmaya çalışıyor. Yani o günkü paylaştığımız video ne kadar doğruydu? Sadece o günden bugüne bakıldığında 20 sentlik bir kardan bahsediyoruz. Peki bu bizim hedefimize geldi mi? Hayır, gelmedi. Bundaki bugünkü Chiliz'i anlatma sebebim de işte bundan dolayı. Piyasada birçok coin düşerken %10, %20 içerideyken Chiliz hala 10 sentte mücadelesini veriyor. Çünkü bu bir aylık, 2 aylık yani halving'e kadar olan dönemde Chiliz'den çok güzel bir performans göreceğiz sevgili dostlar. Belki 20 sentleri ve sonrasında da 60 sentleri, 80 sentlere kadar konuşacağız uzun vadede sevgili dostlar. Çünkü şunu unutmayın, ben Chiliz'in 80 Ben Chiliz'in 80 centlerden düştüğünü biliyorum. 80 sente gelmesi Chiliz'in 8 kat gitmesi demek. Tabii ki burada ne var? Biraz sabır. Peki Chiliz'den sonra ne gidecek? Ripple haliyle. Çünkü piyasada bakın şöyle durumlar vardır. Gruplar, bunlar para grupları. Yani pump grupları, yükseliş, trend grupları ve bu hiçbir zaman değişmez sevgili dostlar. Bitcoin'den çıkan para Ethereum'a gider. Çoğu, yani büyük payı Ethereum'a gider. Bu hiçbir zaman değişmez. Chiliz, Chiliz'den çıkan para Ripple'a, Ripple'dan çıkan para Chiliz'e gider. Yine bir örnek, Shiba'dan çıkan para Pepe'ye gider. Pepe'den çıkan para Shiba'ya gider. Yani buradaki olay aslında grup. Yani ne? Shiba, Pepe olayı, bunlar tamamen meme, yani boş coinler sevgili dostlar. Ama bu gruptaki para buradan çıkıp da Bitcoin'e kolay kolay kaymaz. Ya da Bitcoin ile Ethereum arasındaki dominans, yani buradaki paranın büyük kısmı kendi içinde Bitcoin, Ethereum. Bu bazen değişir, işte yine Ripple'a kayar, Chiliz, Chiliz'den Ripple'a geçer, Ripple'dan XLM'ye geçer. Majör coinlerin grubudur bunlar. Ve bunları takip ettiğinizde ben buna paranın izini sürmek derim sevgili dostlar. İşte bu paranın izini sürmek para kazandırır. Hani grafikte böyle çizgi çekiyorlar ya sevgili dostlarım. Orada paranın izi hesaba katılmıyor. Coin, misal veriyorum, Bitcoin'den çıkmış ve orada yüklü trilyon dolar, milyon dolar gibi büyük bir paradan bahsediliyor. Bu paranın adresi belli, Ethereum. Bu değişmez. Sen istediğin kadar başka bir coin'de çizgi çek. Bu para, Bitcoin'den çıkan para Pepe'ye gitmez. Ya da Bitcoin'den çıkan para gidip de adı sanı duyulmamış bir coin'e gitmez sevgili dostlar. Ve bunu çok iyi anladıktan sonra paranın izini sürmek Chiliz'in önümüzdeki günlerde ve aylarda yapacağı pumplardan sonra sıra Ripple'a gelecek. Burada şunu bazen ters köşe yapılır. Şu yaşanır. Chiliz 10 centte durur. Ripple patlar. Ripple belli bir yükseklikten sonra para Chiliz'e kayar sevgili dostlar. Ripple'dan başka bir coin, yani çok alt bir coin'e gitmez. Majör coin'ler Bitcoin, Ethereum, majör coin'ler, altcoin'ler, meme coin'ler, shit coin'ler, yapay zeka coin'leri. Burada da ne var? Yapay zeka coin'lerinde dönen para burada kalır. Çok küçük rakamlar, yani %10, %20'lik paylar başka coin'lere gider. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Şu an Chiliz'in bakıldığında gerçekten çok büyük bir direnci var. Bu bana şeyi hatırlatıyor. Rusya-Ukrayna savaşının ilk başladığı zamandaki Waves'i hatırlatıyor. Savaş başladı, piyasa düştü, Waves de düştü ama yükseleceği bariz belliydi. 2 hafta, 3 hafta, neredeyse 4 haftaya kadar bizi direndirdi ama 4. haftanın sonunda 5 kat verdi. İşte anlatmak istediğim bu. Yani kriptonun da özelliği bu. Zaman.
3 hafta bekler, son kalan bir haftada muhteşem bir kar yaparsınız. Ama o karı yapabilmek için 3 hafta o eksiği yaşamanız lazım. Bugünkü videomuzun konusu bunlar sevgili dostlar. Yine bugün yine katıl bölümünde hem destekte, özellikle X2'de ve Holder grubunda çok güzel coinlerimizi paylaşacağız. Sizleri oraya bekliyorum. Hepinize iyi günler ve iyi akşamlar diliyorum.